Merhabalar değerli arkadaşlarım, ben Deniz Servan Hoca. Evet, e, ÖABT Tarih ve Sosyal Bilgiler öğretmen adaylarımız için sıkıntılı bir ünitenin tekrarını yapmak istiyorum. Nedir adı? Avrupa Tarihi. Özellikle tarihçi kardeşler bu anlamda sıkıntı yaşıyorlar. Hocam konu geniş. Şöyle bizim yıllardır kurumlarda anlattığımız ders notlarımız değerli arkadaşlarım. Ve bunları birkaç videoya sığdırmaya çalışacağım. Umarım faydası olacaktır. İyi seyirler diliyorum. Şimdi arkadaşlar ilk ve Orta Çağ Avrupa tarihi deyince aklımıza ne gelecek? Şimdi bizim tarih anlayışımıza göre e, Kavimler Göçü üç yüz yetmiş beş Orta Çağ başlar ve bin dört yüz elli üçte Fatih Sultan Mehmet Han'ın İstanbul fethiyle biter. Ama bu bizim tarih anlayışımız. Batı'da mesela Kristof Kolomb'un Amerika'yı keşfi, Westfalya Antlaşması, hani şu otuz yıl ve seksen yıl savaşlarını bitiren Westfalya var ya arkadaşlar. Kimi batılı tarihçiler bunu da kabul edebiliyor. Ama bizim için esas olan Fatih'in İstanbul'u fethi. Arkadaşlar Orta Çağ'da kendi içinde üçe ayrılıyor. Erken, yüksek ve geç Orta Çağ değerli arkadaşlarım. O karanlık dönem dedikleri var ya, karanlık Orta Çağ, o erken dönemdir. Yani dördüncü yüzyılla onuncu yüzyıl arasıdır. Peki konularımız neler olacak değerli arkadaşlar? Şöyle biraz daha yakınlaştırsak daha iyi olur. Evet. Papalık devletini kuracağız. Vikinglerden bahsedeceğiz. Kavimler göçünü anlatacağız. Feodalitenin özellikleri, oradaki hiyerarşik sıralama var ya arkadaşlar. Kral değil mi? Dük, Markiz vesaire, onlardan bahsedeceğiz. Skolastik felsefe nedir? İlk kimler karşı çıktı? Şu Evrenkentler ekolü var ya değerli arkadaşlar. Bologna Üniversitesi, onlardan bahsedeceğiz. Kutsal Roma Cermen, Şarlman'ın kurdu, sekiz yüzde kurdu. Napolyon'un bin sekiz yüz altıda Rennes Konferansı'yla yıktı. Kutsal Roma'dan bahsedeceğiz. Haçlı seferleri sayıca çoklar ama bizi ilk sekiz ilgilendiriyor. Biliyorsunuz ilk dördü Anadolu, beş altı yedi Tunus, daha doğrusu beş altı yedi Kudüs, sekizincisi de Tunus'taki Kartaca'ya yapılıyor. Magna Carta bin iki yüz on beşte Kral Yurtsuz John ile Lordlar arasında ve Papa üçüncü Innocent'in de onayladığı belge. Yüzyıl savaşlarından bahsedeceğiz. Jeanne d'Arc'tan, İngiltere'den, Fransa'dan, onlara etkilerinden, Crécy Meydan Muharebesi'nden, top kullanılmasından vesaire vesaire ve Orta Çağlı düşünürlerden, Thomas'lardan, Aquinos'u, Aquinos'u Thomas, Albertus Magnus değerli arkadaşlar, Robert Bacon gibi düşünürlerden bahsedeceğiz. Şimdi Papalık Devleti'nden başlayalım. Mesela soru cevap yapalım. Arkadaşlar Papalık Devleti ne zaman kuruldu? sekizinci yüzyılda. Ne zaman yıkıldı? İtalya'nın siyasi birliğini kurmasıyla Papalık Devleti yıkıldı. Peki burada bir soru aklımıza geliyor. bin sekiz yüz yetmişte Papalık yıkıldıysa kardeşim şu anki Vatikan Devleti nedir, ne zaman kuruldu? Hocam o da Vatikan Devleti de bin dokuz yüz yirmi dokuzda İtalyan faşist lider Benito Mussolini tarafından yirmi dokuzda kuruluyor. bin dokuz yüz yirmi dokuzda. Papalık ayrı, Vatikan ayrı. Aslında birbirlerinin devamı gibiler. Papa ikinci. Stefanus. Papalık Devleti'nin kurucusu, ilk papası ikinci. Stefanus'tur. Papalık Devleti'nin. Peki Papa kavramı nereden geliyor hocam? Onu da söyleyelim. Şimdi Hazreti İsa'nın on iki havarisi var ya arkadaşlar. Aziz Petrus var. Aziz Petrus Roma'da hayatını kaybettikten sonra Aziz Petrus'tan sonrakiler Roma'da başa, Hristiyanların başına geçtiği için Papa kavramı orada ve e, mekan olarak da Roma'da ortaya çıkıyor. Yani Hazreti İsa'nın havarilerinden Aziz Petrus'tan sonra Hristiyanlık dünyasının yöneticileri Roma'da başa geçtiği için papalık ve papalığın Roma merkezinde Roma olması hikayesi oradan geliyor. Şimdi hocam burada çok güzel bir bilgimiz var. Avignon dönemi, diğer adı Babil Esareti. Sorular üzerinden gidelim. Nedir Avignon ya da Babil Esareti? Papalığın merkezinin Roma'dan Roma'dan alınarak Fransa'nın Avignon şehrine taşınmasıdır. Bunu Fransa yapıyor. Papalığın gücünü kırmak, kendi Fransa'sının da nüfuzunu artırmak için yapıyorlar. Yalnız tutmuyor. yetmiş küsür yıl papalığın merkezi Avignon oluyor. E, papalık Roma'dan kopunca buna Babil Esareti diyorlar. Fransa'nın Avignon şehrine gidiyor. Daha sonra tekrar Roma'ya taşınıyor. Tekrar Roma'ya taşınmak bakın yetmiş yıl sürüyor. Tekrar Roma'ya taşınıyor. Ve papalık e, tekrar Roma'ya dönünce papalar güçlerini artırmak için konsüller dönemini başlatıyorlar. Basel, Pisa konsülleri gibi uygulamalar başlıyor. Teknik detayda ise şunlar çıkabilir. Mesela Avignon döneminin ilk papası kimdir? beşinci Clemens. Son papası kimdir? on birinci Georgias. Ve değerli arkadaşlarım, neden Fransa'nın Avignon papalık projesi tutmadı? Yüzyıl savaşlarından dolayı yeterli desteği bulamadı değerli arkadaşlar. Şimdi birkaç papadan bahsedelim. Sonuçta papalık devletini konuşmaya devam ediyoruz. sekizinci Innocent, Cem Sultan'ı rehin tutan papa. üçüncü Innocent, Magna Carta'yı onaylayan kişi değerli arkadaşlarım. üçüncü Innocent. ikinci Urban, Haçlı seferlerini başlatan papa. Papaz Pierre Lermit ve Papa ikinci Urban. Ö A B T sorumuz değerli arkadaşlar. üçüncü Leo, Frank Kralı Şarman, Kutsal Roma Cermen'in İmparatoru Şarman'a taç giydiren kişi üçüncü Leo'dur. birinci Leo ise Atilla'dan af dileyen, diz çöken papa. Ve ikinci Innocent'i Alman Kralı ikinci Frederick'i afaroz eden papadır. ikinci Frederick'i ikinci Innocent afaroz etti. Atilla'nın önünde birinci Leo diz çöktü. üçüncü Leo Şarman'a taç giydirdi. ikinci Urban ve Papaz Pierre Lermit Haçlı seferlerini başlattı. Hani bu konsüller var ya, Clermont konsülünde karar alıyorlar Haçlı seferleri. üçüncü Innocent Magna Carta'yı onaylayan papa. sekizinci Innocent Cem'i esir tutan papa olarak önümüze geliyor değerli arkadaşlarım. Hemen diğer sayfamızdan devam edelim. Hocam Papalık Devleti ne zaman kuruldu? sekizinci yüzyılda. Ne zaman yıkıldı? İtalya'nın siyasi birliğini sağlamasıyla. Tekrardan Vatikan olarak ne zaman kurulacak? Bağımsız Vatikan Devleti bin dokuz yüz yirmi dokuzda Mussolini tarafından kuruluyor. Peki Orta Çağ'daki fikirler neye göre şekillendi? Hocam İncil'in öğretileri, kilisenin öğretileri, Platon'un İdeal Devlet kitabı ve çalışması, bir de Aristo'nun öğretileri karanlık Orta Çağ fikrini ve skolastik felsefeyi şekillendirmiştir. Orta Çağ'da halk üç ana eksende ayrılıyor. Oratorsler, laboratorosler ve bellatorosler değerli arkadaşlarım. Şimdi biz burada ilk hecelerden kodlayalım, aklımızda kalsın. Kurumlarda şöyle yaparız. Mesela ora, orada dua ettiler. Nerede dua ettiler? Orada.
Laboratuvarda çalıştılar. Laboratuvarda çalıştılar. Savaşta belalarını buldular. <laughs> Savaşta belalarını buldular. Laboratuvarda çalıştılar. Orada dua ettiler. Tamam. Şimdi Vikinglere girelim hocam. Ya bu Viking kelimesi körfez anlamına geliyor. İskandinav'dırlar hocam. Kelime anlamı körfez. Önce yağma amaçlı saldırdılar. Sonra kalıcı yerleşme amaçlı saldırılar yapacaklar. Vikinglerin arkadaşlar en önemli krallarından biri, şurada hemen göstereyim. Kızıl Erik değerli arkadaşlarım. Şurada ekrana düştü. Evet. Kızıl Erik. En çok yerleştikleri şehir İrlanda'nın Dublin şehri. Hocam Hastings Savaşı'nda meşhur Viking kralı Fatih William Britanya'yı işgal etmiştir. Alın sağlamlık soru işte. Hangi savaş? Hastings. Neresi? İngiltere. Kim işgal etti? Viking kralı Fatih William. En önemli liderleri kim? Kızıl Erik değerli arkadaşlarım. Ve dünyanın birçok bölgesini Rus yaylalarına kadar, Amerika'ya kadar yayılmışlar. Gelelim Kutsal Roma Cermeni. Frank Kralı Şarman. Kutsal Roma'nın Roma Cermen'in kurucusu. sekiz yüzde kuruldu. bin sekiz yüz altıda Napolyon Bonaparte'ın Rennes Konferansı ve Paris Antlaşması'yla yıkıldı. Kurucusu Şarman. Şarman aynı zamanda Karolenj Rönesansı'nı başlatan kişidir değerli hocam. Önce Merovenj ıslahatları var, daha sonra Karolenj ıslahatları var. Ve Şarman'a taç giydiren papa kimdi? Papa üçüncü Leon'du değerli arkadaşlar. Bakın Otto ile karıştırmayın. Otto ilk Alman kralıdır. Kutsal Roma Cermeni kralı Şarman'dır. Otto daha sonra gelecek arkadaşlar, tamam. Otto Verdun Antlaşması'ndan da sonra ortaya çıkacak. Şarman'ı başlattığı saatler Karolenj. Şarman'a taç giydiren üçüncü Leon. Kutsal Roma'nın ilk imparatoru Şarman. Hocam kütüphaneler, kültür merkezleri açıyor, parayı değiştiriyor, tercüme kitaplar hazırlatıyor. Kutsal Roma'nın merkezi Roma ve krallara papalar taç giydiriyor. Bu şekilde papalar Orta Çağ'ın en önemli siyasi ve dini gücü ve otoritesi oluyorlar. Hocam asıl egemen hanedan Habsburg hanedanıdır ama bir dönem Saksonlar ve Hohenler de yönetimde etkili olmuştur. Yine olası bir alan sorumuz daha Verdun Antlaşması sekiz yüz kırk üçte arkadaşlar. Ne oldu? Verdun Antlaşması'yla Kutsal Roma toprakları üçe ayrıldı hocam. üç parçaya ayrıldı. E, Şarman'ın torunları arasında üçe ayrıldı. Bunlar nedir? İşte bugünkü Avrupa milletleri ortaya çıktı, devletleri ortaya çıktı. Almanya, Fransa ve İspanya. İspanya, Almanya, Fransa, Kutsal Roma üçe ayrıldı. Bakın Westfalya Antlaşması'yla üç yüz altmışa bölünecek, Verdun'la üçe bölünecek. Unutmayın, tamam mı arkadaşlar? Birinci Otto. Birinci Otto kimdir? İlk Alman kralı. Almanya'nın ilk kralıdır değerli arkadaşlar. Bitti. Büyük Otto unvanı almış. Şarman Kutsal Roma'nın kurucusu. Yaklaşık yüz elli yıl geçiyor, yüz altmış yıl geçiyor, geçiyor. Ondan sonra birinci Otto ortaya çıkıyor. Verdun Antlaşması'ndan sonra. Gelelim Westfalya. Sorar, sorarak gidelim. Westfalya ne zaman? bin altı yüz kırk sekizde hangi savaşları bitirdi? İki savaşı. otuz yıl savaşlarıyla seksen yıl savaşlarını bitirdi. seksen yıl savaşları nedir hocam? seksen yıl savaşları Hollanda-İspanya savaşıdır. Bu olaydan sonra Hollanda'da Utrecht Birliği kurulacak.
Ve katılan devletleri de burada görüyorsunuz arkadaşlar. Ve ne oldu Westfalya Antlaşması ki şu ana kadar defalarca alan sorumuz olmuştur. Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu üç yüz altmış parçaya bölündü hocam. Ve ünlü düşünür Voltaire, Henriade destanı var Voltaire'in, onu da söylemiş olalım. Voltaire diyor ki artık ne kutsaldır ne Romalı ne de imparatorluk çöktü çünkü her şey çöker demiş ve alay etmiş Kutsal Roma ile. Neyden sonra? Westfalya'dan sonra. İspanya Hollanda arasındaki seksen yıl savaşları da Westfalya ile bitti. Hollanda bağımsız oldu. Utrecht Birliği kuruldu. Sınav sorularımız şurada hocam. Egemen ulus devlet anlayışı Westfalya ile başlar. Devletler arası eşitlik prensibi Westfalya Antlaşması ile başlar. Devletler arası modern hukuk Westfalya Antlaşması ile başlar. Son iki yıldır hatta üç yıldır M E P kitaplarında Westfalya Antlaşması bu anlamda geniş veriliyor. Olası tekrar alan sorularımızdır. Alsace-Lorraine Fransa'ya verildi. Daha sonra Almanlar alacak. Sonra tekrar Fransızlar ele geçirecekler. Ve Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu Napolyon'un bin sekiz yüz altı Ren Konferansı ve Paris Antlaşması'yla son bulmuştur. Hocam bir de şu cümleye bak. Avrupa'da papalığın onayına sunulmayan ilk antlaşma Westfalya Antlaşması'dır. Bak hocam, egemen ulus devlet anlayışı, devletler arası eşitlik, devletler arası modern hukuk, Kutsal Roma'nın üç yüz altmışa bölünmesi, Voltaire'in ne kutsaldır ne Romalı ne imparatorluk sözü, Papa'nın onayına sunulmayan ilk antlaşma, seksen yıl savaşlarını ve otuz yıl savaşlarını bitirdi. Hangi antlaşmayı konuştuk? Westfalya. Verdun Antlaşması neydi? sekiz yüz kırk üç yılında Şarlman'ın üç torunu arasında Kutsal Roma üçe bölünüyor. Almanya, İspanya ve Fransa temelleri atılmış oluyor. Tamam arkadaşlar? Bir de şurada Rich olayına bakalım. Rich büyük zengin imparatorluk anlamına da geliyor. Hatırlayın, Rich Rich diye bir çizgi film bile vardı eskiden. Kutsal Roma'nın kuruluşu birinci Rich dönemidir. Almanların hayalidir hocam bunlar. Almanya'nın siyasi birliğini kurmasına ikinci Rich, ikinci zirve dönem diyorlar. Hitler dönemine de üçüncü Rich diyorlar. Hatta bazıları Şansölye Merkel döneminde de dördüncü Rich yakıştırması yapmışlar. Merovenj ıslahatları. Hocam Merovenj önce yapılan ıslahatlardır. Karolenj daha sonra olacak. üç, beşinci ve sekizinci yüzyıl arası Merovenj, sekizden sonrası da Karolenj ıslahatlarıdır. Merovenj ıslahatlarında